Siyah turpun bilinmeyen 10 faydası. Turpun seveni nadirdir. Salataların içinde bile ayıranlar vardır. Hele bir de bu turp siyah turp ise işler biraz daha değişir. Malum biraz acıdır. En meşhur olduğu konu ise tartışmasız öksürüğe iyi gelen şifalı kısmıdır ki geçmiş videolarımızda bundan bahsetmiştik. İçerdiği birçok vitamin ve bileşenler ile vücudun dostu, hastalıkların ezeli düşmanıdır kendisi. Lafı çok uzatmadan gelin siyah turpun faydalarını öğrenelim. Kara turp olarak da bilinen siyah turp içerdiği bileşenler ve maddeleri sayesinde kanserli hücrelere karşı oldukça etkili bir antioksidandır. Uzmanlar bu konuda salataların ya da yemeklerin içinde tüketilmesi gerektiğini vurguluyor. Geçmek bilmeyen öksürüğü söker atar. Hepimizin duyduğu ve gerçekten de çok etkili bir yöntemdir kendisi. Turpun ucunu ve alt kısmında kalan kök kısmını çok az miktarda kesin. İçini bal ile doldurun. Genellikle bir bardağın üzerine konularak balın süzülmesi beklenir ve süzülen bal içilir. Bunun haricinde ise tabak görevi gören turpa dökülen bal kaşıklanarak da yenilebilmektedir. Kara turpu çiğnemenin diş etlerine iyi geldiği de bilinen faydalarından birisidir. Ayrıca diş etlerinde bulunan iltihapları da iyileştirerek ağrıları hafifletir. Akşamları yemeğin yanında salata olarak yenilen siyah turp veya acısına aldırış etmeden içilen bir bardak turp suyunun insan vücudunu rahatlatarak uyku verdiği kanıtlanmış yararları arasındadır. Aynı zamanda bileşenlerindeki iyot ve kükürt miktarı midenin çalışma performansını olumlu şekilde etkiler. Ancak uzmanların bu konuda bir uyarısı var. Turp son derece gaz yapan bir yiyecek olduğu için mide rahatsızlığı yaşayanların dikkatli tüketmeleri öneriliyor. Olası bir soğuk algınlığına, boğaz iltihaplarında, bademcik şişmelerinde ve biraz önce bahsettiğimiz gibi öksürüklerde balla karıştırılıp tüketmek çok etkilidir. Bunun için rendelediğiniz bir ufak turpa isteğe bağlı 2-3 yemek kaşığı bal ekleyerek yiyebilirsiniz. Turp içerdiği yüksek oranda demir ve folik asidi ile kansızlığa en az ıspanak kadar etki eder. Kansızlık sorunu yaşıyorsanız rendelenmiş ufak bir turpu zeytinyağı ve sirke ile karıştırarak tüketebilirsiniz. Tadı çok acı geliyorsa içine aynı miktarda havuç da rendeleyebilirsiniz. Siyah turp özellikle de suyu astım hastalığına oldukça iyi gelmektedir. Nefes almayı kolaylaştırır. Üst solunum yollarını rahatlatarak nefes darlığı yaşayanlara yardımcı olur. Siyah turp tüketildiğinde kanı zararlı maddelerden de arındırır. Bunun haricinde halsizliğe bağlı gözüken şikayetleri de ortadan kaldırmaktadır. Son olarak da siyah turpun içerdiği potasyumun gücüyle tansiyon hastalarının da yüzünü güldürdüğünü belirtelim. Yüksek tansiyondan şikayetçiyseniz siyah turp tüketebilirsiniz.